Herkese merhaba, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle sokak lezzetlerinden olan çıtır tavuk yapacağız. Hadi başlayalım. İlk olarak e, tavukları doğrayarak başlayacağım ama e, biraz tavuklarla ilgili bilgi vermek istiyorum. E, bir kere derilerinden e, ayrılmış olması gerekiyor. Kemiksiz olması gerekiyor. Ben incik seçiyorum. E, göğüs etini çok lezzetli bulmuyorum. O yüzden şimdi bunları böyle ince parmak kalınlığında doğrayacağım. Tavuklarımızın hepsini şu şekilde göstereyim. Böyle parmak kalınlığında kesip kasenin içine alacağım. Şimdi tek tek soslarına batıracağım. Şuradan bir tane çatal alıp yumurtaya elimizi sokmamamız gerekiyor. Yoksa parmaklarımızı un ve pankodan kurtaramayacağız. Şimdi burada unumuz var. Burada çırpılmış yumurta. Burada da panko var. Panko ekmek kırıntısı diye geçiyor. Ee, çok lezzetli oluyor. Eğer panko bulamazsanız burada e, mısır gevreğiyle de yapabilirsiniz. Onunla da çok güzel oluyor. Şimdi biraz unu lezzetlendirmek istiyorum baharatlarla. Sarımsak tozu ekleyeceğim. Biraz fajita baharatı ekleyeceğim. Kırmızı toz biber ekleyeceğim. Karabiber ve tuz. Biraz biraz karıştıracağım. Evet, karışımlarımız hazır. Şimdi E, tavukların çok kalın olmaması gerekiyor. Çünkü e, yüksek ateşte pişireceğiz. İçleri çiğ kalsın istemiyorum. E, fırında da tabii ki tepsiye dizip pişirebilirsiniz. Ama ben yağda kızarmışı daha lezzetli buluyorum. Şimdi önce una buluyorum. Sonra bütün unun fazlalığını silkeliyorum ve yumurtaya alıyorum. Yine her tarafına gelecek şekilde yumurtaya buluyorum. Yumurtadan pankoya alıyorum. Pankoda yine ellerim devreye giriyor. Her yerine kaplamamız gerekiyor. Tavuğun derisi gözükmemeli. Ve böyle tepsiye dizeceğim şimdi hepsini. Sırayla hepsine aynı işlemi yapacağım. Çıtır tavuklarımızın hepsi hazır. Şimdi yağımızın altını yakıyorum. Yüksek ateşte pişireceğim. Yağın hazır olduğunu böyle içine küçücük bir parça attım. O parça piştiğinde yağımız hazır demektir. Şimdi hepsini böyle tek tek içine bırakacağım.
Çıtır tavuklarımız nar gibi kızardı. Çok lezzetliler gerçekten ve bu çıtır tavuğun olmazsa olmazı ev yapımı patates cipsleri. Eğer siz de evinizde patates cipsi yapmak isterseniz tarif için linkini buraya bırakacağım. Bu arada bu menü bizim ailece hepimizin aynı anda sevdiği tek menü olabilir. Ee, siz de eğer bu çıtır tavuk tarifimi beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Çok lezzetli.